CNBC ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Alara Akgün, Çözüm Masası programıyla karşınızdayız. Bu hafta ortaklık kültürü diyeceğiz programımıza ve bana ortak akıl danışmanlık kurucusu daimi konuğum Doktor Yılmaz Sönmez eşlik ediyor. Yılmaz Bey merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Teşekkürler, sağ olun.
Bu hafta çok farklı bir konuyu masaya yatırıyoruz. Ortaklık kültürü diyoruz. Şimdi artık şirketler tek başına büyümede giderek zorlaşıyor. Dünyada ortaklık kültürü de yaygınlaşmaya başladı. Peki neden şirketler tek başına büyümeyi tercih etmiyor, ortaklık kültürüne daha yatkın bir şekilde ilerlemeye devam ediyorlar?
Alara Hanım, bize teknoloji, bize çok farklı artıları ve eksileri var. Artıları nedir? Daha çok hızlı büyüyebiliyorsunuz, gelişebiliyorsunuz, müşteriye ulaşabiliyorsunuz, maliyetlerinizi düşürebiliyorsunuz. Birçok artıları. Eksilere baktığımız zaman da beraberinde aslında ne getiriyor? Birçok maliyetleri de altyapı, kurumsal yapınızı, teknolojik durumlarınızı hepsini yeniden gözden geçirmeniz lazım. Bu bize neyi getiriyor? Siz ya tek başınıza büyümekle ilgili strateji geliştirmeniz, yatırımı yapmanız gerekiyor. Bu da çok ciddi bir maliyet, finansman maliyeti, finansman yükü.
Evet.
Dolayısıyla kaynak buraya ayırmanız lazım. Ama bir taraftan da aslında bunları paydaşlarla, farklı yapılarla bunları aslında bir çözüme kavuşturabiliyorsunuz. Bize şunu söylüyor aslında. Artık siz tek başınıza bir yere kadar büyüyebiliyorsunuz. Eğer büyümek istiyorsanız, daha global bir marka haline gelmek istiyorsanız, daha çok müşteri kitlesine ulaşmak istiyorsanız, yani siz büyümek istiyorsanız o zaman size neler lazım? Farklı yatırımlar lazım. Nedir? Sizin artık şirketin temel ihtiyacına baktığımız zaman şirketler kaynaklarını doğru kullanmak. Çünkü kaynak kısıtlı ve bu kaynağı doğru kullanmanız lazım. Bu kaynağın tamamı sizde olmayabilir. Birilerinde kaynak var. O zaman bu kaynağı gelin birlikte bölüşerek yapalım. Ve verimlilik kavramı. Yine şirketlerin temel sorunları bütün dünyada verimlilik kavramı. Bu verimliliği ben nasıl daha da indirgeyebilirim, düzeltebilirim, iyileştirebilirim bu kavramı? O zaman verimlilikle ilgili de senin bir problemi çözmen gerekiyor ve tek başına çözmen gerekiyor. Bu mümkün olmadığına göre o zaman ne yapmanız gerekiyor? Farklı araçları devreye almanız lazım. Nedir bu? O zaman birilerinin altyapısını kullanabilirsiniz. Mesela ölçek ekonomisi başta ülkemizde olmak üzere artık bütün şirketlerin bir sorunu var. Ölçek ekonomisi. Yani 1 milyon adet üretmek var. 5 milyon, 10 milyon adet üretmek var. Buna baktığımız zaman ülkemizde ölçek ekonomisi Ciddi bir sorun. Yani derinleştirmek gerekiyor.
Yani üretimi derinleştirmek diyebilir miyiz buna, izleyicilerimize aktaralım?
Adet parça başı üretim var. Orada geçen zaman var. Dolayısıyla artık bir ölçek ekonomisi sorunu var. Hele hele bizim ülkemizde KOBİ ölçekli, orta ölçekli işletmeler olunca siz büyük montanlı iş alamıyorsunuz. Çünkü sizin altyapınız buna uygun değil.
Evet.
O zaman sizin bu müşteriyi kaybetmemeniz için bu yüksek montanlı işi almanız lazım. Alabilmeniz için altyapınız buna uygun olması lazım.
Kapasite artışına gitmek gerekiyor herhalde.
Kapasite artışına gitmeniz lazım. Tek başına bunu yapabilecek misiniz? Maliyetlere bakalım. İnanılmaz maliyetler var.
Evet.
Şirketler büyüme sürecinde maliyet ciddi manada artıyor.
Hele ki şimdiki faizleri de masaya koyduğumuzda daha da artıyor.
Sermaye ulaşma bir maliyet, yatırım ayrı bir maliyet gerektiriyor. Ciddi finansman lazım. O zaman maliyetle ilgili de siz orada zorlanmış olacaksınız. Teknoloji altyapısı var. Yani bugün siz bir yazılım şirketi olamazsınız ama bir yazılım şirketinden hizmet alabilirsiniz.
Evet.
Teknolojik altyapısını kullanabilirsiniz. Bunun yatırımından istifade edebilirsiniz. Baktığımız zaman o zaman işletmelerin bir büyüme, iki krizlerde veya zor zamanlarda bunu aşmanın yolu ortaklık kültürü. Yani artık dünya tek başına birinin, bir şirketin bir yere gelmesi mümkün olmuyor. Onun yerine farklı ortaklık yapıları oluşturularak, onun için şirketler bugün finansman maliyeti, işletme giderleri, ölçek ekonomisi ve daha büyük oyuncu hale gelebilmesi için ortaklık kültürünü geliştiriyor. İlla da bu finansman değil, çünkü kurulmuş olan bir altyapı varsa, kurulmuş olan bir teknolojik altyapı varsa, kurulmuş olan bir yatırım varsa, bir üretim ağı varsa gücünü burada birleştirerek çok daha rekabet üstünlüğünü elde etmiş olacak ve verimliliği arttırmış olacak ve sermayenin ihtiyacını başka bir kaynaktan karşılayarak bu mevzuyu çözebiliyor.
Evet.
Onun için artık işletmelerin büyüme stratejilerinde, yatırım stratejilerinde teknolojiye ulaşma strateji mutlaka farklı paydaşların gücünü kullanarak, birleştirerek yol alabiliyor. Günümüz bunu gerektiriyor, bunu zorunlu olarak gerektiriyor hatta.
Şimdi grafiğimizde de ekranlarınıza getireceğiz. Birçok maddeye değindiniz. Bir de krizlere dayanışma süreci de var bu maddelerde. Tabii ki kriz dönemleri de belki de o negatif süreci bölen, o etkiyi aslında ikiye parçalayan da bir ortaklık kültürünün etkisi de olduğunu görebiliyoruz. Peki Yılmaz Bey, Türkiye özelinde baktığımızda ortaklık kültürü şu an yaygın mı? Özellikle KOBİ'ler tarafında ortaklık kültürü nedenli görülüyor?
Yani Türkiye'mize bakalım, bir de dünya ölçeğine bir araştırma ve Avrupa ile de bir kıyaslayalım.
Bir Avrupa ile kıyaslayalım diyorsunuz o zaman.
Gerçekten bu konuda dünyada bunu çok önceden çalışma yapılmış, geliştirilmiş bir yere kadar gelmiş. Bizim ülke olarak ortaklık kültüründe daha çok yol almamız gerekiyor. O konuda gecikmiş bir şeklimiz var, bunu söyleyebilirim. Çünkü bizim şirketlerimizin kurumsal altyapıları bu konuda çok zayıf.
Ortaklık aynı zamanda zaten bir kültür işi, bir bakış açısı bu. Bizim şirketlerimizde, ülkemizde şöyle bir kavram var. Küçük olsun benim olsun. Ama büyük şirketlere baktığımız zaman büyük olsun bizim olsun. Şimdi KOBİ, neden KOBİ'yiz? Belli bir ölçeğe geliyoruz. Sonra bölünüyoruz, ayrılıyoruz, dağılıyoruz. Bir kısmı aile şirketleri, bunu bir kısmı, bir kısmı da farklı şekilde. Dolayısıyla şirketlerimizde burada ortaklık kültürünü başta ifade ediyorum. Zaten bir kültür işi. Biraz herhalde bir geleneksel bir yapımızdan kaynaklanıyor. Türk kültüründen de kaynaklanıyor. Daha çok tekil olsun. Şirket benim, istediğim üzerinde oynarım, istediğim kararı veririm, küçültürüm, büyütürüm, harcarım, yatırımı yaparım. Kimseye de hesap vermeme gerek yok falan kavramları gidiyor. Onun için baktığımız zaman ülkemizde grafikte de görüldüğü gibi gerçekten
Büyük bir ayrışma var.
dünyada 10 üzerinden 8 güven düzeyi var. Yani biz güven şu anlama geliyor ama şirketin geleceğiyle ilgili bir güven. Biz işin neresindeyiz? Ortaklıkta işin %4, 4,5 seviyesindeyken başarılı şirketler 8'lerde. Yani o güven kısmını aşmış. Biz güven deyince işin algı var, işin marka bilinci var, işin iç yapısı var. Güven buralarda ama o güveni aşamayan...
Belki iletişim de buraya katılabilir. Şirketlerin yatırımcıya iletişimi de önemli çünkü güvende.
Evet, şimdi bir yabancı bir ülkemizde gelip ben bir şirkette ortaklık yapmak istiyorum dediği zaman aradığı birçok kriter var.
Evet.
İşte kriterlerden biri bu şeffaflık. Yani bir ortaklık yapacağız ve bizim Türkiye'de şeffaflık şirketlerde 10 üzerinden 4, 4,5. Ama gelişmiş olan ülkelerde şeffaflık nerede? 10 üzerinden 8. Şeffaflıktaki buradaki kasıt ne? Yani raporların ne kadar sağlıklı olduğu, rakamları ne kadar doğru olduğu, hesap verebilirlik kavramı ne kadar doğru olduğu. Biz buralarda dörtlerdeyiz. Neden? Ya bir firmaya gidiyoruz, bir rapor istiyoruz. Gelin bir mali durumunuza bir bakalım diyoruz. Sisteminizi bir inceleyelim diyoruz. Aldığımız raporların çoğu yanlış. Çoğu yanlış. Ve bu raporu
Neden kaynaklanıyor bu peki? Bilgi aktarımı mı yanlış oluyor Yılmaz Bey?
kurumsal altyapı buna hazır, müsait değil. Kullanılan yazılım programları yeri geldiği zaman yanlış tercihler sebep.
İş gücü eksikliği oluyor mu peki?
Oradaki kişilerin liyakat kavramı devreye girebiliyor. Yönetim kademesinin ben matematikle, raporlarla, bir sistemle şirketimi yönetmek istiyorum. Bu kavramda değil. Dolayısıyla ölçümü ölçemiyoruz. Ölçemediğimizi de zaten yönetemiyoruz. Yönetemediğimizi de bütün şoklara hazır hale geliyor.
Bir zincirleme etki var diyorsunuz.
Bak, zincirleme etki var. Mesela kurumsal yönetim. Kurumsal yönetim ilkelerinde ne vardır? Hesap verebilirlik vardır. Şeffaflık vardır. Sosyal sorumluluk vardır.
Liyakat vardır. Doğru bir yönetim şekli vardır. Adalet sistemi vardır. Bütün bunlar doğru, demokrasi vardır.
Demokrasi de var diyebilir miyiz? <chuckles>
Kararlara saygı vardır veya kararların alma şekli vardır. Temel yönetim ilkeleri şirketin her kademesine yayılmış vaziyettedir. Biz buna ne diyoruz? Kurumsal yönetim. Biz kurumsallaşmayı aşamazken kurumsal yönetim ilkelerini şirketimize nasıl adapte edeceğiz?
Doğru.
Burada eksiklerimiz var. Yine baktığımız zaman ortaklıkta başarı düzeyi, yani 10 üzerinden batılı ülkelerde, gelişmiş ülkelerde 10 şirketin 8'inde bir başarı ortaya konulmuşken ortalama bizim ülkemizde nedir? 10 üzerinden işte gördüğünüz gibi 3, yani 10 şirketin ancak 3'ü başarılı olabiliyor.
Evet. En büyük fark da zaten burada ayrışmış.
O zaman buradaki ortaklık neden ilerleyemiyor? Yani birileri bunu başarıyor, bize gelince başaramıyoruz.
Hı hı.
Hocam diyor ben daha kardeşimle diyor anlaşamıyorum diyor. Ben diyor yanımdaki 40 yıllık dostumu ortak etmişim buraya.
Evet.
Zaten 40 yıllık dost ortak ayrı bir kavram. Ben orada onunla anlaşamıyorum. Ben bir yabancıyla nasıl anlaşabilirim diyor. Yani bir kere şirketine güvenmiyor. Kurumsal altıya bakar mısınız? Şirket şeffaf değil. Hesap veremiyor zaten. Denetlenemiyor zaten. Adalet sistemi ve liyakat sistemiyle şirket yönetilmiyor. O zaman buralarda ne geliyor karşımıza? Zayıf halkalarımız çok. Bu zayıf halkalarımızı tamamlayamazsak biz o zaman lokalde kalan küçük işletmeler şeklinde ömrümüzü sürdürmeye çalışacağız ve zor zamanlarda, ekonomik krizlerde bir anda bir bakıyorsunuz herkes çil yavrusu gibi darmadağın hale gelmiş. Kendimizi burada sorgulamamız lazım.
Şimdi 40 yıllık dost ve ortaklık kültürü kelimesi bayağı bir ilgimi çekti. Ortaklık kültüründe 40 yıllık dost olmak bir sorun mu sizce? Yani birbirine nazı geçtiği için insanlar bu konuda çok profesyonel davranamıyor mu acaba?
Duygusal yönetim ile kurumsal yönetim iki farklı kavramlar. Duygusal yönetimde göz yummak vardır. Şeffaf olmana gerek yok, zaten güveniyorsun. Rapor istemene gerek yok, zaten güveniyorsun. Çok da liyakatli olmasına gerek yok. Güvendiğiniz bir insandır. O buraya da gerek yok. Dolayısıyla iç denetime de gerek yok. Zaten güveniyoruz. Güven ve duygusallık birbirine çok yakın kavramlardır. Güven ve duygusallık kavramları. Ama yönetim ilkelerinde duygudan önce liyakat gelir.
Evet.
Duygudan önce şeffaflık gelir, hesap verebilirlik gelir, matematik gelir, rakam gelir, işin ehline vermek gelir, doğru karar alma mekanizmalarını geliştirmek gelir. Şimdi burada işin matematiğine işi dökmediğiniz zaman o zaman siz orada kurumsallaşamıyorsunuz, bir sistem kuramıyorsunuz. Batılı şirket tabii ki birbirini seviyor, sayıyor, saygı gösteriyor, dostuyla da ticaret yapıyor ama dostuyla ticaret yaparken burada bir ticaretin kuralları geçerli. Şirketin içine girdiğiniz zaman şirket yönettiğinize göre o zaman dostluğu Başka bir disipline ihtiyacı var. Şirketin yönetimi başka bir kavram var. Onun için biz orada karıştırıyoruz. Yani şirket yönetimiyle duygusal yönetimler, ahbaplık, arkadaşlık kavramları
Yine kurumsallık devreye giriyor burada diyorsunuz.
evet. Halbuki ülkemizde inanılmaz bir bu konuda şeyimiz var, enkazımız var. Yani kime dokunsam geçmişte bir dost, birileriyle güvene dayalı bir ilişki yapmış falan.
Ama ayrılma hikayeleri dolu sektörde.
Evet, onun için burada ölçü şudur. Ortaklık olmalı ama kiminle? Bu soruyu bence kendimize sormamız lazım. Kiminle ben ortak olmalıyım? O kadar çok başarılı aslında ortaklıklar var ki Alara Hanım. Ama biz buraları ıskalıyoruz zaten. Biz kurumsal, raporlanabilen, işte biraz önceki bu başarı grafiğini ortaya koyan şirketlerle sen ortaklık neden yapmayı düşünmezsin de senin kolayına gelen, sana hesap sormayan, raporu da istemeyen, çok da liyakata dikkat etmeyen, denetim mekanizması zayıf birileriyle ortaklık yapıyorsun. Ortaklığın özü neydi? Neden ortak olalım?
Fayda gütmek herhalde.
Büyütmek, daha çok karlı hale gelmek, bilinirliği arttırmak, daha çok kurumsallaşmak, şeffaflaşmak, finansmana erişimi arttırmaktı.
Finansmana erişimi arttırmak.
Dolayısıyla daha çok şirket şeffaf olsun, daha bir profesyonel olsun, global piyasalarda daha çok söz sahibi olsun.
Evet.
Dolayısıyla onun itici gücünü, o kurumsal şirketin itici gücünü arkamıza alarak geleceğe daha güçlü bir şekilde gidelim diye biz ortak olduk.
Evet.
Yoksa birinin parası var. Para varsa gel o zaman ortak olalım. Sende şu var, gel o zaman ortak olalım. Böyle olmaması lazım. Yani ortaklıkta finans veya sermaye temel tercih olmaması lazım. Çünkü kurumsal olmayan bir şirket para ne kadar koyarsanız koyun, ne şekilde koyarsanız koyun sonunda o para yok olup gidecek. Ama kurumsal bir şirketle ortak olduğunuz zaman biliyoruz yurt içinde ve yurt dışında çok güzel ortaklıklar var. Görüyoruz bunu. En yakınımızdaki şirketlerden tutun medyaya düşen birçok haberlerde görüyoruz.
Ki sürdürülebilir olması da çok önemli bir faktör aslında masaya koyduğumuzda.
Bizde sürdürülebilir olmuyor bakın. Niye?
Evet.
Altyapılarımız çok zayıf. O kültürde değiliz. Dolayısıyla iyi bir başlangıç ama altı oluşmamış, bir stratejik yol haritası belirlenmemiş bir ortaklık olarak yola çıkıyoruz.
Peki Yılmaz Bey, geçtiğimiz senelerle şu zamanki ortaklık kültürünü Türkiye'de kıyasladığımızda hangi noktadayız ve hangi başarılı örneklerden dersler çıkarmalıyız sizce?
Yani bu konuda yol alıyoruz. Çünkü dünya bize bunu zorunlu kıldı artık. Bu bir tercih değil artık, zorunluluk. Dünya bize büyümek istiyorsan Ortaklıkla büyüyebileceğini, sermaye finansmana ulaşmak istiyorsan bu ortaklığı değerlendirmen gerektiğini dünya bize bunu zaten söylüyor. Dolayısıyla bizde de bu konuda bir inanç oluştu. Evet, biz sahadayız, iş dünyasındayız.
Hı hı.
Bize de geliyor, hocam diyor, bize bir ortak bul. Ben sorularımı soruyorum. Daha masadayken karşı tarafın bunu kabul etmeyeceğini ben görebiliyorum. Çok küçük şirketleriz. Yani ortak bir yabancı bir ortak Türkiye'de yatırım yapmak ister. Çok iyi bir sektörde, kâr marjı da güzel.
Hı hı.
Peki diyorum, senin şirketin şu anda buna hazır mı? Müsait mi diyorum? Senin bir stratejik hedefin var mı diyorum?
Hı hı.
Yol haritan var mı? Ne diyeceksin? Ortağına sen ne diyeceksin? Ne talep edeceksin? Hocam bana para lazım. Bak sana ortak lazım değil diyorsun. Demek anladım ki sana para lazım. Sana sermaye lazım. Ama bir ortaklıkta temel ölçü burada sermayeden ziyade vizyon, strateji, aynı hedeflere bakmak, aynı duyguları paylaşmak. Biraz önce global ölçekteki kurumsal sistemlerin sağlıklı yürütülmesi demek. Sadece konu ortaklık deyince ilk akla ben finansman ihtiyacımı karşılayayım derseniz burada sağlıklı bir yere bakmamış olacağız.
Evet. Aynı büyüme hedefleri de çok önemli aslında. Bir de şimdi ortaklıkların önündeki bazı engellerin de çok çok konuşulduğunu görüyoruz. Peki Türkiye'de ortaklık kültürünün arzu edilen noktaya gelmemesindeki en temel sebep, unsurlar neler sizce? Çünkü güven, şeffaflık, kurumsallık da çok çok konuşuluyor. Peki burada nasıl bir noktada rol oynuyor sizce?
Bence ben burada bu kültürü önce zihinsel bir dönüşüme ihtiyacımız var. Çünkü ortaklıkta bazı koşullar vardır.
Hı hı.
Olmazsa olmazıdır. Biz bu şirketi nasıl yöneteceğiz?
Hı.
Birlikte mi yöneteceğiz? Tek kişinin emrine mi vereceğiz ki bu mümkün değil. Ortaklık yapısı ile ilgili kavramları baştan konuşmak gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Burada bizim şirketlerimizi şeffaf hale getirmemiz lazım. Hesap verebilir hale getirmemiz lazım. Denetlenebiliyor hale getirmemiz lazım. Sistemin kurumsal altyapılarını iyi bir noktaya getirebilmemiz için.
Hı hı.
Vizyonumuzun belli bir noktada olması gerekiyor. Paylaşabilmemiz lazım. Karar mekanizmalarımızı daha çok delege edebiliyor olmamız lazım. Çünkü ortaklıktaki esas sadece para koymak değil. Ortaklıkta esas biraz önce temel yönetim ilkeler etrafında bir uzlaşı sağlayabilmek, bir çerçevede uzlaşı sağlayabilmek.
Hı hı.
Vizyonlar çakışabilirse, etik değerlerde bir çakışma meydana gelirse, yönetim modellerinde bir çakışma meydana gelirse, karar mekanizmalarında bir çakışma meydana gelirse bu nasıl olacak?
Hı hı.
O zaman bu sürdürülebilir hale gelmemiş olacak. Onun için zihinsel bir değişim evvela bizde başlamalı ve bu şirketin her kademesine yayılması gerekiyor.
Hı hı.
Biz profesyonellerle bir yönetim modelini oturtamıyoruz. Dışarıdan bir ortakla bu şirketi yönetmiş olacağız. Başarılı örnekler var mı? Var.
Bir Modis örneği önümde var, Rafya örneği var bende.
Hı hı.
Birçok örnekler var global butik ölçekte. Ama globalde de bir Godiva'sı vardır, değişik birçok markalar vardır.
Evet.
Bunlar bu işi başarmışlar, bir yere getirebilmişler. Getirebilmişler ama önce zihinsel bir değişim. Evet, bir ortağım olsun ama yine ben yöneteceğim. Bir ortağım olsun, kararları ben vereceğim. Bir ortağım olsun, işte denetlemeye gerek yok, ben ona zaten rapor vereceğim.
Hı hı.
Bu şekildeki yaklaşımlar tabii ki bir yere gelmiyor, başarılı hale gelmiyor. Evet.
Peki sektörel bazda ayrışmayı biraz sizinle konuşalım. Yani ortaklık kültüründe sektörel bazda nasıl ayrışmalar var? Hangi sektör daha başarılı ilerliyor bu konuda?
Şimdi bu ortaklıkta veya kurumsallıkta bir ölçü var. O da dikkate sunmak istiyorum.
Hı hı.
Çalıştığınız müşteri sizin ne kadar kurumsal olup olmadığı hakkında bilgi verebiliyor. Elinize bu veri verebiliyor. Yani otomotiv sektörü mesela, kimya sektörü, savunma sanayi, teknoloji firmaları daha çok kurumsal, evet, daha çok kurumsal firmalarla çalışıyor.
Hı hı. Ki ihracatımızın olduğu sektörler bunlar, yoğun ihracatçı sektör.
Dolayısıyla bu kurumsal firmalarla çalıştığı için bu firmalar bu şirketten zorunlu olarak bazı taleplerde bulunabiliyor. Raporlama sisteminden, çalışma sisteminden, personelin eğitim sistemine kadar her noktada şirketten bazı kriterlere göre ancak onunla çalışabileceğini söylüyor. Bir bakıyorsunuz buralarda daha bir kurumsallık var. Dokümantasyonundan tutun yönetim kademelerinin her noktasına kadar yeri geldiği müdahale var. Bana hizmet verebilmen için senin kurumsal olman lazım, şeffaf olman lazım, raporların doğru olması lazım, personeli eğitmen lazım, bir stratejik eylem planının olması lazım gibi gibi birçok parametre talep ediyor. Dolayısıyla baktığımız zaman bizde bazı sektörler kurumsallıkta iyi bir noktadalar diyebilirim. Ama bir tekstil sektörüne bakalım, bir ayakkabı sektörüne bakalım, bir mobilya sektörüne bakalım.
Evet.
Buna benzer birkaç sektör var ki daha çok mesafe kat etmeleri. Şimdi buralarda bu kadar düşük kurumsal altyapılarından uzak olan şirketlerde ister yerel olsun ister yabancı şirketler olsun nasıl bir ortaklık talep edecek? Evet, yabancı şirketler ülkemizde yatırım yapmak istiyor, ortak olmak istiyor, şirket satın almak istiyor. Daha 2 gün önce bir firmayı ziyaret ettim.
Hı hı.
Hocam bize bir ortak bulabilir miyiz? Bakıyorum cirosuna, karlılığına da bakıyorum, kurumsal yapısına bakıyorum. Diyorum ki yabancı şirket buraya bakmaz, sana bakmaz diyorum. Çünkü sen orada değilsin. Yani onunla aynı vizyonda olacak.
Evet, yabancı şirket neye bakar? Süremizin de sonlarına yaklaşıyoruz Yılmaz Bey. Yani Türkiye gelecekte nasıl dönüşmeli sizce bu konuda? Yabancı ne istiyor şirketlerden ortaklık kültürünü elde etmek amaçlı?
Yani şöyle bir bakmamız lazım. Bizim bir yol haritamızın olması lazım. Ben gelecekte birileriyle ortak olacaksam bununla ilgili bizim şirketimde neler yapmam lazıma bir bakmamız lazım.
Hı hı.
Ortaklıkta aranan birçok kriter var. Yani bu işe yola çıkarken bir stratejiyle yola çıkmak lazım.
Hı hı.
Yabancı birisi veya yerel birisi bir şirkette ortak olacaksa gerçekten Şirketin bir kurumsal altyapısının bu konuda çok sağlam olması lazım. Bir kere bu kurumsal altyapılar sağlam olması lazım. İki, yönetim kademeleri daha güçlü olması lazım.
Hı hı.
Orada şeffaflık ve hesap verebilirlik kavramları daha bir öne çıkması lazım.
Evet.
Yönetim kurulları çok daha aktif olmalı ve bağımsız yönetim kurulu üyeliği kavramı daha çok geliştirilmesi gerekiyor. Ve buna uygun şirketimizin altyapıları buna uygun hale getirilmesi lazım. Tabii ki finansman kısımları olsun, mali tablolar olsun, bu konuların çok şeffaf olması lazım ve yönetim kültüründe de, yönetim mantığında da belli bir noktada olmamız lazım.
Hı hı.
Yani masanın etrafında yeni insanlar aramıza gelecek, yeni ortaklarımız gelecek. Bizim onlarla iletişimimiz, vizyonumuz, yaklaşımlarımız birbirine çok uyumlu olması lazım.
Evet.
Onun için bütün bunlar olmalı ki biz hem yerelde hem global piyasalarda, global ölçekli şirketlerle işbirliği yapmış olalım. İş var, ticaret var, aslında işbirliği yapacak olan birçok şirket var. Fakat şirketimiz buralara hazırlık olması lazım. Aksi halde bu kadar artık maliyetlerin arttığı, sistemlerin değiştiği, teknolojik altyapıların ciddi finansmana ihtiyaç olduğu, ölçek ekonomisinin gittikçe zorlandığı bir ekonomik yapı içerisinde şirketlerimizin tamamını tek başına bu işleri yürütmesi mümkün değil.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O zaman paydaşlarını güçlendirmeli, ortaklık yapılarını gözden geçirmeli ve şirketini kısa, orta ve uzun vadeli stratejik yol haritasını belirlemesi lazım.
Evet Yılmaz Bey, çok teşekkürler değerli katkılarınız için. Dopdolu bir program geçirdik sizinle yine. Değerli izleyenler, Çözüm Masası'nda bu hafta ortaklık kültürünü masaya yatırdık. Haftaya yeni konularımıza tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.